Türkiye şiirimizi.
Oradan çekiyor.
İyi akşamlar. Azerbaycan'dan size selam getirmişim. Bir şairimizin söylediği gibi. Sabina Babayeva, öğretmenim. Kendi şiirlerimden söyleyeceğim. Bir gün eşideceksen. Soruşmursan halımı. Özür dilerim. Soruşmursan halımı, bilmirsən ki hardayam. Ölmüşəm ya qalmışam, çətində ya dardayam. Soruşmursan nə olub, niyə azardayam? Bir gün eşidəcəksən, ölmüşəm, məzardayam. Çarəsiz, əlacsızam, dərddən xəstə haldayam. İncitmisən sən məni, səndən incik haldayam. Sındırdığın qəlb ilə səndən çox uzaqdayam. Əlin hayana çatar, qara torpaq addayam, qara torpaq addayam. Bir de Samsun'da Karadeniz'e yazdığım bir şiir var. Kendim o şiiri çok severim de. Beni Karadeniz anlar. Şimdi ne istiyorum biliyor musun? Karadeniz'in sahilinde olmak, yalnız başına bağırmak istiyorum. Doya doya ağlamak istiyorum. Bağıra bağıra ağlamak istiyorum. Hıçkıra hıçkıra ağlamak istiyorum. Karadeniz'in sahilinde o kadar ağlamak ki gözyaşlarım sel olup denize karışsın. Karadeniz boyda deniz yaransın gözyaşlarımda. Sonra da sakinleşip denizin tuzlu sularıyla üz gözümü yıkamak. Daha sonra kumlu sahilde oturup denizle dertleşmek istiyorum. Denizin dili yok ama o senden anlayışlı. Tüm gecemi denizle konuşmak, dertleşmek istiyorum. Karadeniz'i çok özledim. Denizin dili yok ama o senden anlayışlı.
Teşekkür ederim.